Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aygün Borazan. Bugün sizlerle beraber Monster Notebook müşteri hizmetlerini arayacağız. Ve ben bu görüşmeyi gerçekleştirirken telefonumu ahize kısmından çıkaracağım. Hoparlör kısmına alacağım. Sizler de kanlı canlı bir şekilde tanık olmuş olacaksınız. Aslında ben bu videoyu 2 sene önce olması lazım. Garantiye, Monster Notebook garantiye nasıl gönderilir adlı bir video çekmiştim. Orada müşteri hizmetleriyle konuştuklarımı, yaşadıklarımı bir bir sizlere anlatmıştım. Ancak dediğim gibi müşteri hizmetleriyle kanlı canlı bir şekilde konuşmama sizler tanık olacaksınız ya, daha inandırıcı, yani daha gerçekçi bir video olacağı için böyle bir video çekelim istedim. Lafı biz fazla uzatmayalım. Müşteri hizmetlerini, Monster Notebook müşteri hizmetlerini arayalım ve konuşmayı bir an önce başlatalım. Evet arkadaşlar, Monster Notebook çağrı merkezinin numarası 0850 255 11 11'miş. Hemen arayalım. 0850 255 11 11 doğru mu? 0850 255 11 11. Haydi bakalım. Ya Allah, bismillah.
İyi günler. Monster Notebook'a hoş geldiniz. Welcome to Monster Notebook. For English, please press 9.
İngilizce dile geçmek için 9'a basın diyor.
Yapacağınız görüşme, hizmet kalitesini ölçümleyebilmek ve eğitim amacıyla kayıt altına alınmaktadır. Kişisel verilerinizin korunması hakkındaki bilgilendirmeye monsternotebook.com.tr adresinden ulaşabilirsiniz.
Peki.
Satış için 1, teknik satış için 1, teknik destek için 2'yi tuşlayınız.
2.
İşletim sistemi, sürücü ve yazılım konularında teknik destek almak için 1, onarım durumu sorgulaması ve diğer yetkili servis işlemleri için 2, kargo takip bilgisi almak için 3'ü tuşlayınız. Seçenekleri tekrar dinlemek için 9'u, ana menüye dönmek için 0'ı tuşlayabilirsiniz.
Bence bir 9'a basalım, bir daha dinleyelim.
İşletim sistemi, sürücü ve yazılım konularında teknik destek almak için 1, onarım durumu sorgulaması ve diğer yetkili servis işlemleri için 2, kargo takip bilgisi almak için 3'ü tuşlayınız.
Hayır. Abi bizimki 2.
Seçenekleri tekrar dinle. Değerli kullanıcımız, düşüncelerinizi çok önemsiyoruz. Lütfen görüşmenin sonunda hatta kalarak müşteri temsilcisiyle yaptığınız görüşmeyi tuşlama yaparak değerlendiriniz.
Peki.
Monster Notebook'u tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Telefonunuzu şimdi aktarıyorum. Lütfen bekleyiniz.
Hadi bakalım. Heyecanlandım.
Bekleyenler arasında birinci sıradasınız.
Oo.
Merhaba, ben İsmail. İsminizi öğrenebilir miyim?
Merhabalar İsmail Bey, Aygün Borazan ben.
Memnun oldum Aygün Bey. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Ben de memnun oldum. Öncelikle şöyle bir konuşmaya geleyim. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ya şimdi ben Monster Notebook sahibiyim. Bilgisayarımın garantisi doldu Nisan ayında. 2 yılı tamamladım. Ancak ömür boyu hizmet vardı ya. O garantiden hala yararlanabiliyor muyum?
Tabii ki bakım hizmetlerinden yararlanabiliyorsunuz.
Hmm.
Ki başka işlemler için de tabii ki yararlanabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Mesela?
Sadece herhangi bir ücretlendirme olduğunda direkt ücret kesiliyor.
Hı hı.
Yani ekstra olarak garanti kapsamında incelenme durumu ortadan kalkmış oluyor.
Hı. Tabii şöyle bir şey var. Hani yapılmadan, tamir edilmeden önce araya bilgi veriliyor. İstiyor musunuz diye onay alınıyordur diye düşünüyorum.
Evet, aynen o şekilde.
Tamam, süper. Ya ben aslında bilgisayarımda oyun oynarken artık işlemcinin daha fazla ısındığını görmeye başladım. Hani ilk geldiği zamanlarda 60-65 dereceleri geçmiyordu. Ancak şimdi baktığım zaman 75-80 derecelere ulaşmaya başladı oyun oynarken ve termal macunun değişmesi gerektiği kanaatine vardım. Hani inşallah öyledir. Sizler de öyle düşünüyorsunuzdur. O yüzden
Tabii yani cihaz ısınma durumunda direkt olarak bakım.
tabii tabii. Evet, ben yani bakıma göndermek istiyorum. İşte termal petleri olsun, termal macunu olsun, klavye tozu ya da içerisindeki fan tozları falan temizlenmesini istiyorum. Bunun için hangi yolları izlemem gerekiyor? Nasıl göndermem gerekiyor sizlere?
Nerede ikamet ediyorsunuz? Olduğunuz için cihazı ya İzmir şubemize elden teslim edebilirsiniz ve işlemler tamamlandıktan sonra elden teslim alabilirsiniz. Ya da cihazı kargo ile gönderebilirsiniz.
Hı hı.
Kargo ile gönderdiğiniz takdirde de cihaz İstanbul'a ulaşır ve tekrar size kargo ile geri gönderilir. Cihazı kargo ile göndereceksiniz. Paketliyorsunuz. Paketin içerisine bir A4 kağıdına isim, soyisim, telefon, adres ve cihazın üstündeki problemi yazıyorsunuz.
Evet. Ha, bir saniye not alıyorum. İsim, soy isim, telefon, adres.
Tamam.
Hı hı.
Adres, evet, ve cihazın üstündeki problemler.
Cihaz hakkında problem diyelim. Cihaz problemi belirt diyelim. Evet.
Ardından yurt içi kargo ile çalışıyoruz. Yurt içi kargonun ücretsiz gönderim kodu var. Ben şimdi size onu da aktaracağım. O kod ile beraber cihazınızı gönderebilirsiniz.
Tabii. Hı hı.
Kod sisteme girildiği an adres bilgisi çıkıyor. Bu şekilde gönderim sağlayabiliyorsunuz.
Süper. Yurt içi kargo ile siz bize bir kod vereceksiniz. O kodu söyleyeceğim ben oradaki kişilere. O şekilde karşı ödemeli bir şekilde gidecek, değil mi?
Evet. Evet, aynen o şekilde.
Tamamdır.
Kod.
Not alın isterseniz kodu da.
Dinliyorum.
678
678
599
599
726.
726.
Evet, bu kod ile gönderim sağlayabilirsiniz.
Hı hı. Gönderim sağlayabilirim. Tamamdır. Peki ben İzmir şubesinde vermem gerekiyorsa hangi semtte? İzmir'in neresinde?
Konak'ta.
Konak'ta. Hı hı.
Evet.
Orada iki tane şey var. Monster Notebook binası var. Daha doğrusu şubesi.
Biri servis, biri mağazamızda.
Ha.
Şimdi servis ve mağaza alt kat, üst kat, böyle iki kat üst üste bulunuyor.
Hı hı.
Taşındılar. Yine aynı bölümde, mağazanın olduğu bölümün üst katında.
Hı. Peki orada bir randevu almamız gerekiyor mu? Yoksa direkt götürebiliyor muyuz?
Randevu almak isterseniz internet sitemizden alabilirsiniz ama hani o sıra beklemek istemezseniz randevu alıyorsunuz.
Hı hı.
Hani yoğunluğa bağlı. Yani belki gittiğinizde yoğunluk da olmayabilir.
Hı hı.
Yoğunluk olabilir. Hani ona göre isterseniz randevu alıp gidebilirsiniz.
Hı hı. Yani oraya aslında götürdüğüm zaman tamir edebilecek bir şeyse, çabuk çözülebilecekse gün içinde herhalde teslim oluyor.
Yani gün içinde teslim olması için cihazı çok erken saatlerde, yani 9'da açılıyoruz mesela, 9.30'da teslim etmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir de bunun yanında yani üstündeki probleme bağlı.
Tabii tabii yani.
Şimdi bakım işlemi ise sadece evet aynı gün içinde alınma ihtimali çok yüksek.
Hı hı. Hı hı.
Ama bakım işlemi değilse, başka sorunlar olacaksa ortalama işlem süremiz 1 ila 7 iş günü.
Hı hı.
Yani onu bildireyim.
Hı hı. 1 ile 7 iş günü, ben onu da not alayım. 1 ile 7 iş günü diyelim.
Evet.
Peki İstanbul'da ben şimdi göndereceğim. İstanbul'un neresine gidiyor? Avrupa yakası mı, Anadolu yakasında mı?
Kartal'a gidiyor direkt.
Kartal'a gidiyor. Tamam.
Evet.
Tamamdır. Tamamdır, o zaman ben bu işlemleri yaparak kargoya teslim edeyim. Çok teşekkür ederim bilgilendirme için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İki soru kısa bir anketim var, isterseniz aktarabilirim.
Tabii tabii. Ankete ben katılmak istiyorum. Gönderebilirseniz.
Tamamdır. İyi günler diliyorum.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Sağ olun.
Müşteri temsilcimiz sorduğunuz soruyla ilgili doğru çözümü size sağlayabildi mi? Evet için 1, hayır için 2 tuşlayınız.
1.
Müşteri temsilcimizden aldığınız hizmeti göz önünde bulundurarak Monster ürünlerini yakınlarınıza tavsiye eder misiniz? Lütfen 5 ile 1 arasında bir puan veriniz. 5 kesinlikle tavsiye ederim, 1 hiç tavsiye etmem anlamına gelmektedir.
Ben 5 demek istiyorum.
Anketimize katıldığınız için teşekkür ederiz. İyi günler.
İyi günler. Evet. Şöyle kahvemden yudumluyorum arkadaşlar. İnşallah canınız çekmemiştir.
Şimdi arkadaşlar, olayı ben sizlere özetlemek istiyorum. Hani görüşmemizi kanlı canlı bir şekilde dinlediniz, şahit oldunuz. Şimdi dostlarım, şube dediğim gibi İzmir, İstanbul, Ankara'da var. Direkt kendimiz götürmek istiyorsak bu 3 ilden birinde ikamet ediyor olmamız gerekiyor. Ya da ben kardeşim gezeceğim, edeceğim, kendim götüreceğim. Benim gibi İzmir'e yakın bir şehirde yaşıyorsanız kendinize götürebilirsiniz diyor. Ancak benim buna vaktim yok. Malum bir iş hayatım var, eşim var, onun da bir iş hayatı var. Hani koşuşturmacı içindeyiz. O yüzden ben bununla götüremeyeceğim. Kargoyu vereceğim. Fazla uzatmayalım lafı. Kendiniz götürmek istiyorsanız randevu alabiliyorsunuz internet sistemi üzerinden. İnternet sitesine giriyorsunuz arkadaşlar. İzmir için randevu alabiliyorsunuz. İstanbul için, Ankara için randevu alabiliyorsunuz. Gelelim bizim konumuza. Ben kargo ile göndereceğim. Kargo ile göndereceğim için İstanbul Kartal şubesindeki Monster Notebook mağazasına gidecek arkadaşlar. Kartal'da zaten İstanbul'un hemen girişindeki yerde. A4 kağıdına isim, soyisim, telefon, adres ve en sona da cihazınızda problemlerinizi ya da olması gerekenleri kağıda yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben ne dedim arkadaşlar? Belirttim. Dedim ki cihazım dedim ısınmaya başlıyor dedim. Termal macun dedim değişmesi gerekiyor dedim. Ve termal petlerin değişmesini istiyorum ve tozunun alınmasını ve buna ilave olarak da işte BIOS güncellemesi varsa BIOS güncellemesi ya da bilgisayarındaki teknik güncellemeleri isteyeceğim. Yani içerisindeki ses kartı sürücüsüdür, işte yazılımlardır falan arkadaşlar. Bunların güncellemesini isteyeceğim. Başka da bir şey istemeyeceğim. Yani bunlardan ibaret olacak. Hatta bunu da ayrı bir video yaparız. Kargoya nasıl gönderiyorum? Kargo hazırlanışı. Kutunun içerisine koyun demişti arkadaşlar. A4 kağıdının onun içine bırakın demişti falan. Kargolama şeklini de onu da bir ayrı video yaparız. Bu ayrı bir video olsun. Bu şekilde arkadaşlar kargolayacaksınız. Yurt içi kargo ile göndereceğiz. Kargo numarası, daha doğrusu kargonun kod numarası da 678 599 726. Yurt içi kargodaki çalışan görevliye bu kodu söyleyeceğim ve karşı ödemeli, herhangi bir para çıkmayacak cebimizden, karşı ödemeli olarak Monster Notebook merkezine cihazımızı yollayacağız. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Konuşmalara şahit oldunuz. Benim için de güzel bir deneyim olmuş oldu. Sohbet muhabbet tarzında oldu. Şöyle kahvemden bir daha höpürdetmek istiyorum.
Bu arada Monster Notebook'tan mesaj geldi arkadaşlar.
Binlerce dansı.
Aa, bana da mesaj geldi.
Kimden?
Bülent Hanım'dan.
Hangi Bülent?
Bülent Ersoy. Bugün Galatasaray'ın önünü kestiler.
Saygılar, sevgiler.
Haklı. Bülent ablam.
Size daha iyi hizmet verebilmek için anketimizin yanıtlamanızı rica ederiz diyorlar. Web ön izlemesi gösterilsin mi? İptal. Zaten ankete ben katıldım. Bu ayrı bir mesaj. Otomatik mesaj herhalde. Monster'dan geldi. Evet arkadaşlar. Bu şekilde müşteri temsilcisiyle görüşmemiz sağlandı. Arayamayan, çekinen arkadaşlarım, kardeşlerim var. Onları biliyorum. Onlara da buradan selam olsun. Dediğim gibi ben birkaç gün sonra Monster Notebook'a nasıl kargo hazırlanır, nasıl kargo yapılır bir video daha yapacağım. Güncel video olacak. Onu da tekrar videoya çekeriz, kaydederiz, onu da yükleyeceğim. Çok uzun bir video olmaması adına. Onun öncesinde de arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Şu an cihazımda bir oyun oynayacağım ve oradaki sıcaklık değerlerini ekran kaydını alacağım, sizlerle paylaşacağım. Servise götüreceğiz. Teknik servisten geldi ve teknik serviste yapılan işlemleri tekrar size söyleyeceğim. Bu işlemler yapıldı ve tekrar bir oyun testi karşılaştırması yapacağız. Yani garantiye gitmeden önceki oyun testleri, oyun performansı ve garantiden geldikten sonraki oyun performansı. Bakalım arada nasıl bir değişiklik olacak? Hep beraber göreceğiz. Ben de çok merak ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup like atarsanız bu videoya beni desteklemiş olursunuz. Beni memnun etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bir daha böyle bir höpürteteyim. Çok güzeldi ya. Çok keyifli bir video çektim ya.